Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda kanalın ilk karşılaştırma videosu. Arkadaşlar. Bu karşılaştırma Dying Light 2 ve Dead Island 2 arasında olacak. 3 ana başlık altında topladım. Bu 3 ana başlığa değineceğiz. İlki combat, ikincisi grafikler, üçüncüsü hikaye. Dying Light serisinin combat'ı benim her zaman hoşuma gitmiştir arkadaşlar. Vurduğunuzda parçalama, kesme, biçme, bölme, her silahın farklı etkisi. Bunlar muhteşem şeylerdi. Yani mesela bir bıçakla dümdüz kesebiliyorsunuz. Elinize böyle sopa aldığınızda veya çekiç tarzı bir şey aldığınızda vurup o tarafı patlatabiliyorsunuz. Yani her silahın düşmandaki etkisi çok farklı oluyor. Bıçakla mesela düşmanın üzerine baktığınızda tabii onu da yapmışlar. Bıçak izlerini görebiliyorsunuz. Ve oyunda element etkisi var. Element de şu şekilde silaha göre değişiyor. Yüksek seviye silahlar, tabii burada da seviye seviye silahlar var. Seviye dediğim nadirlik aslında. Zaten seviye olarak silahlar var ki ona da değineceğim. Nadirlik olarak silahlar var. Renk olarak söyleyeceğim size. Renksiz ve altın arasında. Hatta en son bir kırmızı da getirmişler. Kırmızı en güçlüleri oluyor. Yüksek seviyedekilere iki tane güçlendirme takabiliyorsunuz. Bu güçlendirmelerimiz zehir, alev, elektrik, vurunca uçurma, kanama etkisi ve kendi arasında kombinasyon yapabiliyorsunuz. Zehir ve ateşi alıp veya ateş ve zehiri alıp kombin edebiliyorsunuz ve bunları vurduğunuzda hasarınız çok önemli derecede artıyor. Şimdi dümdüz bir kombata sahip değil. Dümdüz kombat dediğim vur, düşmana vur, kes, devam et. Bu oyunun en iyi yaptığı şey kombat ve parkuru birleştirmesi. Kombat ve parkurun birleşmesi oyunun oynanabilirliğini arttırıyor ve kombatı daha eğlenceli hale getiriyor. Silah çeşitliliği de gayet tatmin edici. Silahlar da hani böyle başlıklar altında toplamak istersek mızrağımız var, bıçağımız var, kılıcımız var, palalarımız var, beyzbol sopalarımız var, çekiçlerimiz var, yaylarımız var, silahlarımız var ki oyuna silah da getirmişler. C'in görevleriyle yapabiliyorsunuz. Ve silahlarımız pompalı, taramalı, tabanca olarak da değişiyor. Yayımız var ama birden fazla okumuz var. Nedir bu? Normal ok yapabiliyorsunuz, patlayıcı ok yapabiliyorsunuz, alevli ok yapabiliyorsunuz, elektrikli ok yapabiliyorsunuz ve daha birçok ok yapabiliyorsunuz. Yani birçok dediğim 7-8 tane ok yapabiliyorsunuz toplamda ve her okunda gerçekten efektif olarak kullanımı çok iyi arkadaşlar. Bunu çok iyi yapmışlar. Yani sadece yayla bile oynasanız sıkılmadan oynayabileceğiniz bir oyun ama tabii benim gibi bir oyuncuysanız patır kütür giriyorsunuz yani. Ben patır kütür girmeyi tercih ettim genelde. Dying Light 2'nin kombatında şu durum da var. Şimdi tabii Dead Island 2 ve Dying Light 2 arasında 2 sene kadar bir fark var. Dying Light 2'de de şu durum var. Mesela vurduğunuzda dikkatli bakarsanız az çok yıpranmayı görebiliyorsunuz. Hani düşmana vurduğunuzda düşmanın hani derisinin sıyrıldığını falan ama tabii bunu çok aman aman yapmıyor. Onu belirteyim. Bir tek seviye olayı oyunda beni soğuttu oyundan. Neden soğuttu? Şöyle söyleyeyim. Karanlık olduğunda, gece olduğunda gerçekten o tehlikeyi hissediyorsunuz. Şimdi ben yan görevler ve keşfetmeye yönelik gittim. Böyle olunca da oyun bir yerde kırıldı. Neden? Çünkü ecellerden deli gibi korkuyordum ilk bölümlerde, tamam mı? Ortalara doğru o kadar güçlendim ki ecellere 1 veya 2 vuruyordum. Abi Bak bu insanların benden kaçmasının bir sebebi var, gördün mü? Artık hani karanlık olması benim için oyunu kırdı ve oyunu kolaylaştırdı. O korku gitti. Yani karanlık çok da rahatsız etmedi. Hatta ilk oyundaki karanlıkla ikinci oyundaki karanlık bile bir değil. İlk oyunda hiçbir şey görmüyordunuz. İkinci oyunda daha aydınlık gibi biraz daha ama dediğim gibi bu level sistemi oyunu kırıyor arkadaşlar. Çünkü silahlarda da level var. Yüksek level silah bulduğunuzda diğer silahların hiçbir önemi yok. Bir tek oyundaki eksim bu. Bir ikincisi level sistemine geleyim. Level sistemi de çok ilk oyuna göre aman aman güçlendiğimi hissettirmedi. Bunun nedeni de combat kısmındaki yetenekleri biraz daha rastgele yapmışlar mı diyeyim. Hani böyle çalışmamışlar üstüne. Ama genel olarak combat ve parkuru birleştirdiği için Dying Light 2'nin combat'ını seviyorum. Dying Light 2 combat'ta size şunu söylüyor. Diyor ki kardeşim diyor istersen zombileri kes biç diyor, öyle git diyor. İstersen diyor gizli git diyor. İstersen hiç zombileri parkur yap geç diyor. Yani oyun size seçenekler veriyor. Bu da size daha iyi bir oynanış sunuyor. Dead Island 2 dediğimiz oyunda da gayet güzel bir combat sistemi var. Ama oyunun şöyle bir durumu var. Oyunun combat sistemi belli bir zamandan sonra tekrara biniyor ve bu sizi sıkıyor. Şimdi onu da açıklayacağım ama ona gelmeden önce buradaki silah çeşitliliğini de söyleyeyim. Aslında bu Dying Light 2'deki silahlarla hemen hemen aynı, her şey aynı. Burada da yine element sistemi var. Buradaki element sistemi ve düşmana vurduğunuzdaki düşmanın aldığı hasarı aşama aşama görmeniz oyunun farklı bir boyuta taşıyor. Ama burada element kombinasyonu yapamıyorsunuz. Onu da belirteyim baştan oraya girmeden önce. Burada tek element ateşse ateş. Burada asit var ekstra. Asitse asit, elektrikse elektrik. Ama benim en sevdiğim asitti bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi oradan örnek verelim. Dead Island 2'de düşmana vurduğunuz yer önce derisi parçalanıyor. Sonra eti gidiyor. Sonra kemik kırılıyor. En son parçalıyorsunuz ve bunları o kadar güzel göstermişler ki. Yani hani tabii buna da bu kadar güzel demem falan biraz garip ama benim hoşuma gidiyor yani. Ben o vahşeti gördüğümde hoşuma gidiyor. Mesela elementlerin etkisi ki benim bu elementlerde favorim olan asitti. Böyle bir asit havuzu vardı bir görevde. Düşmanlara atıyorsunuz ya, düşmanlar düşen aşama aşama eriyor böyle. Eriyor bitiyor. Allah'ım bu kadar güzel olamaz. Ben mesela Uzi buldum. Yani zaten Uzi'yi falan kolay buluyorsunuz. Silahları da kolay buluyorsunuz ama Uzi'ye asit elementi attım. Böyle adama vurduğunuz yer erimeye başlıyor. Ya muhteşem bir şey. Ateş ve elektrikte çok böyle aman aman değişik bir şey yok. Ateş yanan kömür gibi oluyor. Elektriği alan titriyor falan, öyle ölüyor. Yani bunlar da ama asiti öyle güzel yapmışlar ki yani aşama aşama erimesi bu yani muhteşem. Ama tabii şöyle bir durum var. Oyunun ortalarında da elemente karşı dayanıklı düşmanlar geliyor. Şimdi elemente karşı dayanıklı düşmanlar gelince ne oluyor? Sizin elinizdeki silahlar hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Vuramıyorsunuz. O yüzden de elementli düşmanlara elementsiz silahlar daha çok etki ediyor. Ya bu da oyunun keyfini kaçırıyor. Artı buradaki düşmanlar mesela Dying Light 2'ye göre buradaki zombiler agresif ve sizi gerçekten yoruyor. Dead Island 2'nin Dying Light 2'ye göre eksisi şu arkadaşlar. Belli bir zaman sonra yürüyorsun, vuruyorsun, yürüyorsun, öldürüyorsun, yürüyorsun, kesiyorsun. Bu şekilde devam ediyor. Ve zombilerin agresifliği o kadar artık bıktırıyor ki sizi. Bazen böyle 3-5 tane şey geliyor, elementli zombi geliyor, onları öldüremiyorsun falan. Artık hani sıkıcı hale geliyor. Ama ilk başlarda gerçekten çok değişik ve çok güzel bir deneyim sunuyor. Onu söyleyeyim. Bir de oyun şunu çok güzel yapmış. Bir yerde böyle yol vardı. Oradan geçmem gerekiyordu. Yol asit tamamen. Yol asit olduğu için de geçemiyorum. Ölüyorum. Orada su bidonu varmış. Su bidonunu alıp aside döktüğün zaman yolu temizliyor. Ya mesela bu muhteşem bir şey. Ben çok beğendim bunu. Adamlar yapmış arkadaşlar bunu ama dediğim gibi sıkıyor belli bir zaman sonra çünkü düşmanlar çok agresif. Yani böyle olunca insan bir sıkılıyor. Bu yüzden Combat'ta Dying Light 2 daha önde diyebilirim. Neden? Çünkü dediğim gibi seçeneğin çok fazla. Artı oyun seni sıkmıyor agresifliğiyle. Şimdi arkadaşlar grafiğe geçelim. Grafik açısından bu iki oyunu aslında çok karşılaştırmamak lazım. Karşılaştırmamak lazım çünkü Dying Light 2 Dead Island 2'ye göre biraz daha eski yapılmış bir oyun ve 2018'de yapılma süreci başlıyor. Tabii hani bazı aksaklıklardan dolayı çok geç çıkıyor piyasaya. Dead Island 2 Dying Light 2'ye göre daha yeni bir oyun ama biz şunu şu şekilde yapalım. Grafiktense haritası olarak değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar Dying Light 2 Dead Island 2'ye göre daha ciddi bir oyun. Size o post apokaliptik ortamı gerçekten hissettiriyor. Çünkü giriyorsunuz terk edilmiş binalar, yıkılmış binalar, yıkılmış köprüler. Ya bunlar ve insanların orada yaşamaya çalışması size hayatta kalma hissiyatı veriyor. Dying Light 2 açık dünya bir oyun. Ve gerçekten dünyası güzel tasarlanmış. İki tane haritamız var. Biri kasaba desem kasaba değil, mahalle diyelim, ilçe diyelim ya da ilçe diyelim. <laughs> Hani böyle diğerine göre ilçe gibi bir yer, tamam mı? Orada da binalar falan var. Gayet güzel. Ama ikinci haritaya geçtiğinizde gökdelenler karşılıyor. Böyle metropol bir yerdesiniz. Gökdelenlerde geziyorsunuz. O gökdelenlerin tepesine de çıkabiliyorsunuz. 1'deki ve 2'deki parkur arasında dağlar kadar fark var. Çünkü ikinci haritaya geçtiğinizde yeni ekipmanlar alıyorsunuz ve bu da parkuru çeşitlendiriyor ve gayet keyifli hale getiriyor. Gireceğiniz yer sayısı çok fazla, dükkan sayısı çok fazla. Oyunda şöyle bir sistem var mesela. Dükkanlar karanlık bölge sayılıyor. Oyunda karanlık bölgeler var. Gündüzleri karanlık bölgede daha tehlikeli zombiler var. Eceller başı çekiyor. O yüzden de oyun bazen hani yağmalamanız gerekiyor. Para falan kazanabiliyorsunuz. Böyle dükkanları yağmalayıp bunları da satabiliyorsunuz. O yüzden de oyun diyor ki sana kardeşim diyor bak gündüz gidersen buraya içeride eceller var. Ama diyor gece gidersen diyor eceller dışarı çıkıyor diyor. Dükkanın içi boş oluyor diyor. Ama boş dediğim normal zombiler var ama çok tehlike arz etmiyorlar. Hani yavaş yavaş gitseniz çömelip yürüseniz zombiler fark etmiyor ama tabii ben hepsini öldürüp gidiyordum. Bunu diyor mesela öyle olduğunda gece gittiğiniz zaman dükkanlara dükkanlardan çalıyorsunuz, ediyorsunuz. Ha burada yine şu sıkıntı var. Ben mesela çok güçlendiğim için gündüz gidiyordum. Sıkıntı olmuyordu. 5-6 tane ecel alıyordu içeride. Zaten bir vuruşta iki vuruşta ecelleri öldürebiliyordum ben. Öyle olunca da oyun işte benimle orada kırıldı arkadaşlar. O keyfi alamadım. Çünkü ilk başlarda dikkat etmen gerekiyor. Gece dükkan yağmalayacaksın. Ama dışarıda deli gibi zombiler var. Onlara da yakalanmaman gerekiyor. Bir yakalanırsan yakalanmış şekilde içeri girdin diyelim. Eceller de geliyor bu sefer. Ölüyorsun her türlü.
Zaten ilk başta eceller çok korkunç. Dying Light 2'de başka bahsedeceğim ne var? Haritası gayet güzel. Haritada bazı yerler var. Su kuleleri, işte radyo kuleleri, yel değirmenleri var. Bunları isterseniz barış muhafızlarına veriyorsunuz. İsterseniz afetzedelere veriyorsunuz. Şimdi afetzedelere verirseniz parkur açısından daha fazla araç gereciniz oluyor. İşte oraya kanca atıyorlar, oradan ip atıyorlar daha doğrusu. İp atıyorlar, oradan daha hızlı geçebiliyorsun veya zıplamayı, böyle zıplamanı boostlayan şeyler veriyorlar veya aşağı düşerken canın azalmasın diye oraya yastıklar koyuyorlar. Barış muhafızlarına verdiğiniz zaman o bölgeleri, barış muhafızları da size tuzaklar, araba tuzakları, patlayıcı tuzaklar, arbalet falan veriyor ki arbalet çok iyidir oyunda, ben almadım. Ben full afetzede gittim. Ben çünkü parkur tarafını çok seviyorum. Arbalet falan alabiliyorsunuz son seviyesinde. Bu tür şeyler değişiyor ama mesela hikaye bir etkisi var mı? Yok. Dead Island 2'de peki nasıl harita? Dead Island 2'nin haritasını ben çok beğendim. Şöyle beğendim. Dead Island 2 açık dünya bir oyun değil. Aslında çizgisel ilerlediğiniz bir oyun. Hatta yarı açık dünya diyebiliriz. Belli bölgeler var. Böyle Beverly Hills'te geçiyor olay. Beverly Hills dediğimde şey arkadaşlar, bu aslında hepiniz biliyorsunuz GTA 5'te Los Santos var ya. Los Santos'un örnek aldığı yer. Los Angeles'ta bulunan bir yer, tamam mı? Burada da zenginler var. Yani öyle güzel binalar, öyle güzel malikaneler var ki arkadaşlar, çok keyifli. Ve bunlardan bazılarına girebiliyorsunuz. Hani ben denemedim. Belki de hepsine girebiliyorsunuzdur ama hepsinde de şöyle güzel bir yanı var. Hepsinde de bir yaşanmışlık var arkadaşlar. Gidiyorsunuz, biri ünlü bir YouTuber'ın evi. Gidiyoruz ya da yayıncının evi. Gidiyorsunuz, biri ünlü bir film yıldızının evi. Gidiyorsunuz, biri işte bir iş adamının evi. Gidiyorsunuz birinin işte öyle öyle her evde de böyle farklı farklı yaşanmışlıklar var. Bir gidiyorsunuz, bu şeyi biliyorsunuz ya, GTA 5'teki şu sahil vardı ya, hani o sahilin içinde şey vardı. Dönme dolap, dönme dolap. Oraya gidiyorsunuz. Orada bir bölüm var. Mesela bir yere gidiyorsunuz, düğün varmış. Düğünde böyle takılıyorsunuz. Yani takılıyorsunuz dediğim, düğünde zombi olmuşlar. Hatta orayla ilgili şöyle bir şey var. Oyunun bossları falan da çok enteresan. Boss olarak karşımıza gelin çıkıyor. <laughs> Ama gelini bir görmenizi isterim yani. Onunla evlenecek erkek yani ne diyeyim. Ben çok beğendim. Grafiksel açıdan çok beğendim özellikle. Haritası gayet güzel, eğlenceli. Ama dediğim gibi oyun belli bir yerden sonra sıkıyor. O ayrı mesele. O şeye gittiğimizde ben çok sıkılmıştım yani. O dönme dolap dediğim yer var ya, oraya giriyorsunuz gerçekten. Lan orada böyle değişik değişik zombiler, palyaço hepsi geliyor üstünüze sürekli bir akın etme, akın etme, akın etme. Artık dedim ki yeter, yeter, bitsin şu oyun. Yani biraz Dead Island 2'nin öyle bir sıkıntısı var ama grafiksel açıdan şahane arkadaşlar. Görünüş açısından şahane ve oyun gerçekten yaptığı şeylerle sizi kendine hayran bırakabiliyor belli bir müddet. Alıştıktan sonra biraz ızdıraba dönebiliyor. Dying Light 2'nin hikayesine gelecek olursak, Dying Light 2'nin hikayesi arkadaşlar çok da böyle güzel bir hikaye değil. Çünkü hikayenin 6 kere değişmiş. Ben bunun videosunu yaptım. Neden iyi olmadığını da orada anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Dying Light 2'nin iyi yaptığı şey yan görevler arkadaşlar. Yan görevlerin çoğu çok güzel ve yan görevler hikayeden daha iyi diyebilirim. Çünkü sadece hikayeye odaklı oynasam ben sıkılırdım. Yalan yok. Ama yan görevler o kadar güzel ki hani bazı karakterler gerçekten, mesela ilk bölümlerde ben bir tane kadın geliyor, diyor ki sen katilsin diyor, sen şöylesin, sen bozuk su satıyorsun diyor, tamam mı? O da diyor ki kardeşim ben su satmam iyi, senden su almış benim adam öldü işte, kocam mı öldü diyor, biri öldü diyor işte, tam hatırlamıyorum, yargılayacağız diyor. Adam da diyor ki ya diyor kardeş diyor ya bana bir yardım et diyor, şimdi böyle böyle bir olay olmuş diyor, ben de suyu gittim şu adamdan aldım diyor. Ya bir git bak diyor, ben yapmam diyor ya, ben suyu temiz diye alıyorum diyor ya, varsa diyor İtlik ondadır diyor. Sen adamın yanına gidiyorsun. Adama diyorsun ki işte böyle böyle kardeşim senin sattığın su adamı zehirlemiş. O da diyor ki ulan diyor anasını satayım diyor. Ben diyor benim suları çalanlar vardı diyor. Şey yapmış arkadaşlar, o çalanlar ölsün diye zombiyi su deposunun içine atıyor. Çalanlar onu içecek, ölecekler, tamam mı? Ondan sonra bu da yanlışlıkla o suyu satıyor. Ben de diyorum ki kardeşim ben anlamam diyorum. Yani adamı asacaklar. Adam suçsuz. Burada suç varsa senin, niye karıştırıyorsun? O da diyor ki bak diyor sana para vereyim diyor. Sen diyor şunu diyor hani hallet diyor. Bak diyor o yaptı diyor, bu adam suçsuz de diyor. Ben de diyorum ki hayır. Ben öyle deyince bu adam beni öldürmeye çalışıyor. Mesela bu çok hoşuma gitmişti. İki seçenek vermesi çok hoşuma gitmişti ama arkadaşlar ben bunu böyle anlatıyorum ama oyun tamamen böyle değil. Bu dediğim belki 3-5 görevde vardır. Ha bu yan görev bu arada. Var öyle ayrımlı görevler ama çok böyle aman aman değil. Sadece bunu ilk başta görmem benim hoşuma gitti. O yüzden anlatayım dedim. Şimdi arkadaşlar Dying Light 2'nin ana görevine gelecek olursak ana görevde kardeşimizi arıyoruz. Sonra bizim üstümüzde deneyler yapan Waltz diye bir eleman var. Tamam mı? Onunla alakalı durumlar. Spoiler vermeden anlatmaya çalışıyorum hikayeyi. Belki aranızda oynamak isteyen, belki de izlemek isteyen vardır. İzlemek istiyorsanız kanalda mevcut. İşte bu şekilde ilerleyen bir süreç. Tabii biz bu süreçte yaşadıklarımızı, Waltz'u bulmaya çalışıyoruz, kardeşimizi bulmaya çalışıyoruz. Sonra tabii Waltz'un amacını öğreniyoruz, amacını anlamaya çalışıyoruz, kardeşimize ne yaptığını anlamaya çalışıyoruz. Aslında biraz da kendimizi bulmaya çalışıyoruz. Zaten ortada bir iç savaş var afetzedelerle barış muhafızları arasında. Onlar arasında seçim yapmaya çalışıyoruz. Bunlar gayet güzel ama ana hikaye dediğim gibi çok böyle sıradan kalmış. Yani full yan görev ilerlerseniz ana hikaye aklınıza bile gelmiyor. Arkadaşlar şimdi Dead Island 2'ye geliyoruz. Dead Island 2'nin hikayesini şöyle anlatayım arkadaşlar. Biz bir uçaktayız. Uçak düşüyor. Uçak düştükten sonra bizi bir zombi ısırıyor. Yani orada belli bir müddet bir şeyler yaşıyoruz. Bizi zombi ısırıyor, bir bakıyoruz lan biz bağışıklıymışız. Hastalığa karşı. Allah'ın işine bak. Ondan sonra diyoruz ki ulan madem bağışıklığımız var, biz bu şeyi tedavi ettiririz. Zombi salgınının ilacını bulacağız. Gidiyoruz, bir doktor varmış. O doktoru arıyoruz falan filan derken bizim gibi bağışıklar olduğunu görüyoruz falan. İşte orada hikaye devam ediyor. Ama tabii baktığın zaman bunun da hikayesi çok boş açıkçası. Zaten Dead Island 2 hikayesi için oynanacak bir oyun değil. Dead Island 2'nin nasıl bir oyun olduğunu size söyleyeyim arkadaşlar. Giriyorsunuz, günlük dozunuzu alıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Saatlerce oynamanız gereken bir oyun değil. Sadece tadımlık oynanabilecek bir oyun, onu söyleyeyim. Yan görevleri de çok aman aman iyi değil. Oradan bir örnek vereyim size. Orada çatıda bir kız var. Ben diyor influencer'ım diyor. Kardeşim diyor ben diyor şimdi canlı yayındayım diyor. Hadi diyor sen ne diyor video çekelim. Şu zombileri öldür. Ben de video çekeyim takipçim artsın diyor, tamam mı? Ama diyor ki mesela 20 tane zombi öldür diyor ama zombilerin hepsinin kafasını kes diyor mesela. Yok yakarak öldür, yok aşağı atarak öldür, bu şekilde. Yani bu da hani yan görev kalitesini çok düşürüyor. Mesela Dying Light 2'deki verdiğim örneğe bakın. Dead Island 2'deki örneğe bakın. Yani bana soracak olursanız ikisi arasında hangisi daha güzel diye Dying Light 2 derim. Çünkü ben oyunlar iyi mi kötü mü de şu soruyu soruyorum. Ben bunu tekrar oynayabilir miyim? Bir oyunun tekrar oynanabilitesi varsa o oyun iyidir arkadaşlar. Mesela Dead Island 2'yi bitirdikten sonra oynamazsınız. Belki 10 sene, belki hani 10 sene abartı olur ama belki 3 sene sonra, belki 5 sene sonra ha bir gireyim bakayım dersiniz, bakarsınız o kadar. Ama Dying Light 2'yi bir kere bitirirseniz arkasından bir daha oynamak isteyebilirsiniz. Dying Light 2 öyle bir oyun. Neden? Çünkü yapacağınız çok şey var ve oyunda tek düzelik yok. Yani parkuru ayrı bir şey, kombatı ayrı bir şey. Dediğim gibi hani çok aman aman olmasa da size seçenekler veriyor. Bu ayrı bir şey. Diyeceğim o ki Dying Light 2, Dead Island 2'den bir tık daha, bir tık değil birkaç tık daha önde benim için. Ben zaten Dying Light hayranıyım. Değinmediğim bir şey varsa da affola. Çünkü dediğim gibi ilk videom nasıl yapacağımı da bilmedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Artık bu şekilde gelecek. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.